Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün efsane bir Instagram kasma videosuyla tekrar karşınızdayım. Ee, diğer videoda diğer videodan sonra hiç kasmadım bu hesabı. beş yüz kırk dokuz oldu. Tek videoda beş yüz kırk dokuz yaptım. iki yüz gözüküyordu. Diğer takip ettiklerim falan döndü. Onların takip ettikleri döndü. beş yüz kırk dokuza kadar kastık. Bilmeyenler için abone olup diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Çok yararlı Instagram kasma videoları var. Hiçbir şekilde yanlış veya yalan video çekmiyorum. Diğerlerinden ayrı olmak için günlerce araştırma yapıyorum. Yani tek bir video için. E, emeğimin karşılığı abone olup like atarsanız bu tarz videolar devam edecek. Diğer videoya elli like gelmezse çekmeyeceğim demiştim. kırk like geldi. E, bu videoda elli like gelmezse çekmeyeceğim Instagram kasma videosu. Farklı videolar çekeceğim. E, kanalımda Instagram hileleri videosu var. Geri takip etmeyenleri takipten çıkma videoları var. Bir sürü engel kaldırma videosu var. Bir sürü içi yararlı içerik var. İnceleyebilirsiniz. Şimdi uzatmadan videoya geçiyorum. Ee, kız kızlar kızlar farklı kasma yöntemi var. Erkeklerin farklı kasma yöntemi var. Ben mesela TikTok, hani birinci mantık, Instagram kasmak istiyorsanız biraz aklınızı kullanırsanız hani her türlü zaten kasarsınız. İlk önce şuraya geliyoruz. Buradan bir tane TikTok fenomeni, mesela kim diyelim, Berke Juan. Neden TikToker'lardan kastığımızı anlatayım. Çünkü TikToker'ları takip edenler genelde küçük kardeşlerimiz oluyor ve küçük kardeşlerimiz kendilerinizi ta-, hani takipçi sayıları az olduğu için kendilerini takip aldığınızda size geri dönme ihtimalleri yüzde doksan oranından fazla oluyor ve aktif takipçi oluyorlar ve fotoğraflarınızı da beğeniyorlar. Hani küçük kardeşlerimizden <laughs> çekmek daha kolay. Bak zaten yorumlarında da G T yazanları görebiliyorsunuz. Buraya geliyoruz yoruma. G T yazanlar da zaten takip ettiğim insanlar. Benim bak, eğer kasmak istiyorsanız diğer videomda kendimden kasıyorum. Kendi hesabım, diğer bu yan hesabım, öylesine kasmak için kurduğum hesabım. Kendi orijinal hesabımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Benim beğenenlerimden de çok çekebilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Küçük kardeşlerimizden böyle ufak ufak takip ediyoruz. Ben videoyu uzatmamak için biliyorsunuz. Ben diğerleri gibi gereksiz video uzatmıyorum. Sırf dört bin saat izlenmeye geçsin diye. Hemen ben buradan takip edip dönüyorum. Takip ettikten sonra açıyorum. Ee, ikinci yönteme geçeceğim. Takip ettikten sonra hem gelenleri falan da göstereceğim. Şöyle biraz daha videoda beğenenlerine girdim sadece. Onu göstermek için açtım. Beğenenlerinden çekiyorum biraz daha. Ayrıyetten bir şey daha söyleyeceğim. Bak mesela burada bir tane daha fan sayfası var. Genelde fan sayfalarından da çok çekebilirsiniz. Fan sayfalarına mesela giriyorsunuz. Takip edenlere hemen şuradan takip ediyoruz, çıkıyoruz. Fan sayfalarını takip edenler daha çok döner yani. Bunu da söyleyeyim. Hemen şuradan kasmaya devam ediyoruz bakalım.
Gördüğünüz gibi fotoğrafları da beğeniyorlar gelenler. Birinci yöntemimiz bu. Durdurayım, biraz daha şey yapayım. Takip edeyim. Geliyorum. Birinci yöntem buydu. İçeriye gidip geldim, bir şey yaptım. Daha kasmadım. İkinci yönteme geçelim. İkinci yöntem, benim şu anki hesabıma hep devamlı şey yazıyorsunuz yorumlarına, G T G T. Madem yapıyorsak bunu bir akıma dönüştürelim. Herkes benim son fotoğrafımın yorumuna, aşağı bırakacağım Instagram adresindeki son fotoğrafın yorumuna G T yazsın. Beğenenlerini takip etsin. Oradan da kasabilirsiniz. Dediğim gibi eğer kasmak istiyorsanız bu iki yöntemle kasabilirsiniz. Şimdi üçüncü yöntemi göstereceğim. Bunda da size beğeni, ayrıyetten de takipçi, hem beğeni hem takipçi kasmayı göstereceğim burada da. Buraya auto like yazıyoruz. Şimdi geliyoruz buradan. Takip ediyoruz. Buradan tak. Auto like demek otomatik like. Instagram'da olmasa bile ana sayfalarını Instagram'da olmasa bile ana sayfalarını beğendiren, hani sizin fotoğraflarınızı otomatik olarak beğenen, ilk fotoğraf attığınızda direkt ana sayfayı yeniliyorlar. Onların ana sayfasına düşüyor. Ve bu şekilde fotoğraflarınıza beğeni de kasabilirsiniz. Şimdi buradan çıkalım. Bunu takip edelim. Gelelim buradan. Bu önerilenlerde çıkanların hepsini takip edin. İkinci yöntem de budur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi benim son fotoğrafıma yorum G T olarak yazarsa, e, G T yazarsanız son fotoğrafa beş tane. Bir de gidip fotoğrafı beğenenleri takip ederseniz, bir de bu TikTok fenomenlerinin, illa Berke değil, kendiniz TikTok bildiğiniz TikTok fenomenlerini, kendinizden <laughs> yakışıklı görmediğiniz TikTok fenomenlerini veya kendinizden güzel görmediğiniz TikTok fenomenlerinin yorumlarını beğenenleri takip edebilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çekmemi istediğiniz video varsa hileler olarak da yoruma yazabilirsiniz. Mesela takipçi hilesi, bununla hiç uğraşmazsanız takipçi hilesi atarsınız tek seferde yüz iki yüz. Eğer bunları istiyorsanız bunları yoruma belirtin. Ee, like atmazsanız elli like geçmezse ikinci video gelmeyecek. Kanalımdaki içeriklere de göz atabilirsiniz.